İki dünyanın buluşma noktası. Tarih, bazen önemsiz gibi görünen kararların tüm insanlık tarihini değiştirebileceğini gösteren olaylarla doludur. Osmanlı Sultanı ikinci. Bayezid ile İtalyan denizci Kristof Kolomb arasında geçen ve çoğu kişi tarafından pek bilinmeyen etkileşim de bu türden bir olaydır. on beşinci yüzyılın sonlarında yaşanan bu kesişme, eğer farklı sonuçlansaydı, Amerika kıtasının kaderi ve belki de tüm dünya tarihi çok daha farklı şekillenebilirdi. Kristof Kolomb, bin dört yüz elli birde Cenova'da doğmuş, denizciliğe olan tutkusu ve maceraperest kişiliğiyle tanınan bir İtalyandı. Portekiz'e yerleştikten sonra, batıya doğru deniz yolculuğu yaparak doğuya, Hindistan'a ulaşabileceği fikrini geliştirmeye başladı. Bu fikir, o dönem için devrimci ve oldukça riskli bir projeydi. Kolomb, bin dört yüz yetmişli yılların sonunda İzlanda'ya yaptığı bir ziyaret sırasında Vikinglerin Amerika macerasını öğrenmiş ve bu fikir iyice aklına kazınmıştı. Kolomb, projesini hayata geçirebilmek için öncelikle Portekiz kralına başvurdu. bin dört yüz seksen dörtte Portekiz kralına yaptığı başvuru, kralın danışmanlarının projeyi fazla riskli ve gerçekçi bulmaması nedeniyle reddedildi. Avrupa'da umduğu desteği bulamayan Kolomb, alternatif arayışlara yöneldi. Osmanlı İmparatorluğu, o dönemde gücünün zirvesine yükselmekte olan ve denizcilik alanında da önemli atılımlar yapan bir devletti. Kolomb, bin dört yüz seksen dört yılında Kuzeybatı Karadeniz'de Kiri ve Akkirman seferine çıkan ikinci. Bayezid'e bir papaz eşliğinde başvuruda bulundu. Kolomb, sultandan yeni ülkeler keşfedebilmek için emrine gemiler vermesini istedi. Bu cüretkar talep, Osmanlı sarayında şaşkınlıkla karşılandı. Ne yazık ki, sultanın Kolomb'a nasıl bir yanıt verdiğine dair kesin bir tarihsel kayıt bulunmamaktadır. Ancak tarihi olayların seyri incelendiğinde, Bayezid'in bu talebi reddettiği anlaşılmaktadır.